Evet değerli Trabzon Anlık takipçileri, bir Bitiş Düdüğü programıyla da karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi yanımda Trabzon medyasının önemli isimlerinden Haber Anlık yazar ve yorumcusu Turgay Beşyıldız var. Turgay abi hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Herkese güzel bir hafta temenni ediyorum. Güzel bir haftayla geldik. Bu hafta sonu da güzel bir haftayla tamamlayacağımızı tahmin ediyorum. Sanıyorum gündemde Galatasaray, Trabzonspor ve Beşiktaş maçları var.
İnşallah. Evet.
Başka bir gündemin varsa da sorabilirsin.
Evet abi, geçtiğimiz hafta yoğun bir hafta oldu. Ligin zirvesinde önem, önemli gelişmeler oldu, karıştı.
Karıştı diyorsun. Evet.
Trabzonspor ikinciliğe yükseldi.
Evet.
Fenerbahçe Başakşehir karşısında berabere kaldı. Galatasaray Samsunspor'u üç iki yendi. Abi öncelikle Galatasaray maçı hakkında tartışmalı pozisyonlar var. Bunu sana sormak istiyorum. üç iki öndeydi Galatasaray Samsunspor karşısında.
Hı. Evet.
Son dakikalarda Samsunspor'un bir penaltı pozisyonu konuşuldu.
Evet.
V A R hakemi, orta hakemi V A R'a bile çağırmadı bu pozisyon karşısında.
Onur, Onur neydi? Onur Hoca vardı, evet, tamam.
Evet, çok konuşuldu, çok tartışıldı. Sen bu konu hakkındaki senin görüşlerin nelerdir diyeceğim.
Eyvah, gözlüğümüz de kırıldı yayında.
Aha, gözlük kırıldı.
Abi kaçıncı defa da kırılıyor biliyor musun?
O bantla, bantla yok.
Şuraya. Bıktım bundan, bunu kırmaktan ya. Şimdi bunu tabii maç sonrası hemen yorumcu arkadaşlar kullananlar kullandı. Bunda en çok benim güldüğüm eski hakemlerden Deniz Çoban'ın bu pozisyonun penaltı olmadığını söylemesi. Şimdi olaya biraz tarafsız bakalım her zamanki gibi. Galatasaray üç iki önde, son dakika oynanıyor ve burada penaltıyı verecek hakem hangi maç olursa olsun uzatmanın son dakikasında penaltıyı verecek hakem orta hakemdir. Hakemdir. Korkmuyordur, bildiğini söylüyordur ve kendine emindir, güvendir. Arkasında federasyon ve merkez hakem kurulu vardır. Eğer sen yüzde yüzlük penaltıyı vermiyorsan senin kafanda bazı tilkiler dolanıyor demektir. Şimdi burada daha önce de bahsetmiştim. Benim anlamadığım, benim mantığımın almadığı bir şey var. Şu, Galatasaray'ın İstanbul'daki maçlarını neden İstanbul bölgesinden hakem yönetiyor? Son maçta olduğu gibi V A R hakemi Onur, orta hakem Mehmet Türkmen. Ondan önceki maçta öyle, Trabzonspor'un maçında öyle. E peki o zaman ben de Trabzonspor için şunu söylüyorum. Başkana, as başkana, yönetime de diyorum ki ya kardeşim siz neden istemiyorsunuz? Mesela bu haftaki Trabzon Beşiktaş maçına Trabzon bölgesinden sen söyle herhangi bir hakem, yani klasmanda olan bir hakemi isteyin. E hakem yok, tek Yasin Kol var. E Yasin Kol'u isteyin. Trabzon Beşiktaş maçını Yasin Kol yönetsin. Ne mahsuru var? E sen bütün hakemlere güvenmiyor musun?
Evet.
Güveniyorsun. E sen Galatasaray maçını yöneten, ya şimdi insan sinirleniyor ya. Galatasaray maçını yöneten İstanbul bölgesinin hakemlerine güveniyorsun da Trabzon bölgesinin hakemlerine niye güvenmiyorsun? Samsun maçını Samsun bölgesinin hakemleri yönetsin on dokuz Mayıs'ta. Rize Atatürk Rize Stadyumunda Rize Atatürk Stadyumunda maçları Rize'de klasman hakem varsa Rize bölgesinden hakem yönetsin. Kayseri bölgesinden hakem Kayseri maçını yönetsin. Bak bir örnek. Bu sezon Kayseri Galatasaray maçı Kayseri'de. Aynı pozisyon Galatasaray ceza alanı içerisinde şutu çekiyor. Kayseri'li oyuncunun aynı şekilde top vuruyor ve topun yönü değişiyor. Top ölüyor. Yani gidişi devam etmiyor.
Canlılığı bitiyor topun. Meşin yuvarlak ölüyor. Vurdu eline. Penaltı. Ne yaptı? Hakem vermedi. Hakem kimdi? Mehmet Türkmen. Ne tesadüf ya. Ne tesadüf ya Mehmet Türkmen hakem. Yani Mehmet Türkmen aynı bu penaltıyı vermiyor. Aynı penaltı Galatasaray'ın aleyhine olduğu zaman penaltı değil diyor. Aynı pozisyon Kayseri deplasmanında Kayseri Galatasaray maçında Galatasaray'ın kazandığı penaltının aynısını Samsun İstanbul'da kazanıyor. Samsunspor'un penaltısını vermiyor. Bu konu Samsunspor Galatasaray falan filan değil. Hangi takım olursa olsun. Trabzonspor'a da karşı yapılırsa olsun kardeşim. Ne dedi Galatasaraylı birçok taraftar? Biz helal olsun. Galatasaray'ın cefakar taraftarı ne dedi? Gerçek samimi olanlar. Biz dedi böyle gabiliyet, galibiyet istemiyoruz.
Evet.
Okan Buruk sen ne anlatıyorsun ya? Sen hikaye anlatıyorsun Okan Buruk. Geç o ayakları. Yani şimdi yani penaltı olduğunu biliyor. Yani penaltı olmadığını anlatmak için neler söyleyeyim diye böyle böyle mimikler falan filan, aktörler, roller, dizi film oyuncuları gibi böyle bir yüz mimiği falan filan. Okan Hoca yapma ya. Yakışmıyor sana. Vallahi yakışmıyor. Yani dersin ki evet penaltıydı. Hoca öyle takdir etti. Biz de maçı kazandık.
Evet.
İşte bunu dersen sen teknik adamsın. Sen büyük adamsın o zaman. Bunu diyebiliyor musun? Dersen de.
Diyemedim.
Bak Fatih Hoca diyor ama çoğu zaman Fatih Tekke. Ha o zaman söyleyeceksin kardeşim. Öyle çamura yatmak yok. O zaman Fenerbahçeliler de haklı olarak ayaklanıyorlar. Onlar da haklı. Şimdi her zaman bu nedir ya? Yani bu ligde böyle bir imza mı var? Sözleşme mi var? Galatasaray bilmem ne kadar masraf yapmış. Bana ne? Bana mı sordu da yaptı? Trabzonspor'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a sordu da mı yaptı Galatasaray bu masrafları? Almışsan yetmiş beş milyon euroya adam bonservis bedeliyle. Bana mı sordun da aldın kardeşim? Bu senin ille de şampiyon olacaksın demek midir? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu, bu öyle yedirmezler adamı. Tek başına bırakmazlar Galatasaray'ı yani. Onun için benim istediğim şey neydi biliyor musun? Bak bu liglerde Bundesliga gibi, Premier Ligi gibi, Serie A gibi, La Liga'da genelde yine aynı bizim lig gibi belli hemen hemen şampiyonlar. Ya bu nedir ya? Yani bu ligde hadi Trabzon'u da sayalım. Trabzon, Beşiktaş, Fener, Galatasaray her yıl şampiyon olmak zorunda mı ya? Yani bu ligde dört büyükler mi şampiyon olacak? Kim hak ederse olsun kardeşim.
Kesinlikle.
Bak istedik Bursaspor olacak dedim ben, bu ligde şampiyon oldu. Başakşehir zaten nasıl olduğunu herkes biliyor. Başakşehir'in şampiyonluğu bana göre bir hediyedir yani. Kendisine altın tepside sunulan bir hediyedir. Hak etmedikleri bir şampiyonluktur. Onun haricinde yakışmaz mı? Eskişehirspor şampiyon olsun. Göztepe şampiyon olsun. Yani bir sürü camialar var bu ligde. Adana Demirspor şampiyon olsun. Kocaeli, Sakarya, yani seyircisi tribünü dolduran, futbolu bilen bu takımların şampiyon olması yasak mı Süper Lig'de ya? Süper Lig'de oldukları zamanlar için söylüyorum. Yani bu lig hep dört büyük takımın şeyinde mi geçecek ki Trabzon'da yani zorlanır da yani şampiyon yapmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi haliyle şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu Sayın Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı dedi ki ben işte şeyde yurt dışında geleceğim dedi, görüşeceğiz dedi.
Evet, geldiğimde
Ne görüşeceksiniz? Ben sizin yerinizde olsam Sayın Başkan, Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nı yanıma alırım. Mehmet Türkmen'le VAR'daki Onur neydi soyadı? Öztürk, Öztürk mü?
Öztürk
Neyse, VAR'daki hakemi Onur'u çağırırım. Derim ki kardeşim ben Futbol Federasyonu Başkanı, bu da Merkez Hakem Kurulu Başkanı. Şimdi Mehmet Hocam, Onur Hocam, sen orta hakemdin, sen de VAR hakemiydin. Bana bize bir anlatır mısınız? Galatasaray Samsun maçının son dakikasındaki penaltıyı niye vermediniz? Neden vermediniz? Bana bunu izah edin. İşte o başkanım şöyle oldu da böyle oldu da falan. E niye Kayseri maçında verdin? Kayseri Galatasaray maçında verdin Kayseri'de bu sene. Aynı sen Mehmet Hoca. Yapmayın yapmayın. Bakın şimdi hiç kimse mesela kimse Fatih Tekke'nin bu takımı buraya getireceğini bekliyor muydu? Beklemiyordu. Sen bekliyor muydun?
Kimsenin hayali beklemiyor.
Ben de beklemiyordum. Fatih Hoca bu takımı buraya getirdi kardeşim. Bana ne anlatırsan anlat. Bana Fatih Hoca'ya daha eleştiremezsin bazı yerlerde.
Evet.
Ufak tefek oyuncu varyasyonlarında, rotasyonlarında söyleyebilirsin. Ben kemane vururum sana, kemane. Şimdi Fatih Hoca gelmiş takımı buraya getirmiş. Kaç puanı var? otuz dört. Galatasaray'ın kaç var? otuz altı. E kardeşim Gaziantep maçında Visca toplan kaleye giderken oyunu durduran orta hakem hakemliği bitti.
otuz altı.
Zorbay Küçük onun da hakemliği bitiyor. E Mehmet Türkmen kaşınma bak senin de hakemliğin bitecek. Şimdi bak otuz dört puan. Gaziantep maçında giden iki puan. Samsun maçının da giden iki puan. Yani bariz giden iki puan. Ve Fenerbahçe maçında alınan elimizden yani Trabzonspor'un elinden alınan galibiyetten Fenerbahçe'ye verilen galibiyet üç puan. Kaç puan etti? Bir diğer maçları bırak. Diğer maçlar hakkından kaybetti veya puan kaybetti. Ya yüzde yüz alman gereken maç orta hakemler yüzünden yedi puanın gitti senin. Bak yüzde yüz. Gaziantep iki, Samsun iki, Galatasaray üç. Ne yaptı otuz dört yedi daha? kırk bir puanla lidersin sen bugün ya. Galatasaray'ın otuz altı puanı var. Trabzonspor bugün lider. Bana kimse bir şey anlatmasın. Trabzonspor nerede? Trabzonspor lider kardeşim. Nerede? İkinci sırada. Yok lider. Trabzonspor şu anda benim gözümde lider. Ligin lideri yani. Bu takım lider kardeşim. Şimdi iş kime düşüyor? Bu hafta sonu burada ne var?
Beş, Beşiktaş maçı var.
Trabzon Beşiktaş maçı var.
on dört, on dört Aralık.
Güzel. Tamam. Beşiktaş maçı var. on on bir gibi sanıyorum biletler satışa çıkacak. Çıktığı zaman bu biletlerin bırak akşamı geceyi ikinci saatlerine kadar bitmesi gerekiyor. Bitecek yani büyük ihtimalle. Çünkü Trabzonspor bunu hak etmiş kardeşim. Sen şimdi ne yapacaksın? Diyor ki adam ya diyor abi diyor Onuachu yok, şeyde yok.
Onuachu ve Pina.
Pina'da yok. İki tane iyi adamın yok. Hiç fark etmez kardeşim. Sağ bekte Mustafa'yı oynatırsın. Sol bekte Arif'i oynatırsın. Oynatma. Sol bekte Mustafa'yı oynat. Sağ bekte Ozan'ı oynat. Olay geliyor. Augusto da geldi. Augusto'nun yerine Onuachu oynar, Onuachu'nun yerine Augusto oynar. E, olay da takviye orta sahaya gelir. Ozan'ın yerine Ozan geçer sağ beke. Al sana on bir. Onun için burada maçı alacak olan bu inançlı mücadelesini, azmini Göztepe'de Cemal Gürses Stadyumunda sahaya yansıtan Trabzonspor'da bugün bu maçta en büyük kişi on ikinci adam olacak. Trabzonspor'un taraftarları olacak.
Taraftar. Kesinlikle.
Beşiktaş önünde eksik olan, Nwakaeme'si eksik, Visca'sı eksik, Onuachu'su yok, Pina'sı yok, Baniya'sı yok, sakat oyuncuları bir tane daha var. Dört tane sakat oyuncu, bir tane cezalı, cezalı dönecek, iki tane de şimdi cezalı. Altı tane oyuncusundan yoksun çıkacak. Hiç önemli değil. Onların yerini dolduracak adamlar var. Önemli olan Trabzonspor taraftarının Beşiktaş önünde bu takımın bana ihtiyacı var. Bu takımın Beşiktaş'ı yenmesi için benim on ikinci adam pozisyonuna girmem lazım diyecek ve gelip girecek ve sesiyle doksan dakika takımına destek verecek.
Turgay abi dediğin gibi sen zaten her programda bunu defaatle söylüyorsun on ikinci taraftarın önemini. Özellikle bu önümüzdeki Beşiktaş maçında Göztepe gibi zorlu bir deplasmanda ki orada da şöyle bir bilgi var. Göztepe Evinde ilk defa kaybetti. Böyle bir Göztepe deplasmanında sen galibiyetle dönüyorsun. Beşiktaş maçında da taraftarın Trabzonspor'a göstermesi lazım. Ehemmiyeti Trabzonspor'a göstermesi lazım.
Bir defa Göztepe'den bahsetmen iyi oldu. Öncelikle unutmadan söyleyelim. Göztepe Trabzon kardeşliğinin bozulmaması en sevindirici pozisyonlardan biriydi.
Evet.
Ben göz gözü taraftarlara, Göztepe Spor Kulübü'ne, Göztepe Spor camiasına buradan yürek dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum, alkışlıyorum ve teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Orada yine aynı onlar Trabzon'a geldiler. Burada kol kola gezdiler, kol kola maç seyrettiler. Kardeşçe, dostça aynı şekilde Trabzonspor taraftarları da orada aynı şekilde ağırlandı. Göztepe'li taraftarlarla beraber maç seyrettiler. Güzel güzel tezahüratlarını yaptılar. Hiçbir karşı aksi tezahürat yok ve maç temiz bitti. Hakem iyi maç yönetti Atilla Karaoğlan ve Göztepe atamadı. Son dakikada kaçırdıkları var.
Evet.
Yüzde yüzlük kaçırdıkları gol pozisyonları var. İyi takım. Bana göre Göztepe'yi İzmir'de kimse yenemez. Hiç kimse hikaye anlatmasın. Trabzon büyük bir iş başardı. Bu yüzden hakemler oynamasın iddia ediyorum.
Kesinlikle.
Hangi takım olursa olsun Göztepe'yi İzmir'de yenemez bu seyirciyle. Bana göre İzmir, yani Göztepe taraftarları Süper Lig'in en iyi taraftar topluluklarından biri ve en centilmen taraftarı. Bak, en centilmen taraftarı diyorum ve en iyi taraftar topluluklarından biri diyorum. O yüzden Göztepe'ye dileğim zirve yarışını kopmamaları, zirve yarışını zorlamaları ve Avrupa Kupalarında yıllar önce o efsane Göztepe'yi yeniden yaratıp Avrupa Kupalarında boy göstermeleridir. İnşallah da Avrupa Kupalarına en iyi şekilde katılırlar.
Kesinlikle. Evet abi. Ligin zirvesiyle alakalı konuştuk. Galatasaray maçını değerlendirdik. O
Oyuna, oyuna istersen oyundan bahsedelim. Mesela ben maçtan önce dedim ki ya ben hissediyorum dedim. Bugün dedim Muçi yine gol atacak. Yani Muçi dedim bugün bir gol atacak dedim ama o beni yanılttı, iki gol attı.
Evet.
Şimdi demek ki Muçi, Muçi olmaya başlayana kadar hepimiz Muçi'ye karşıydık. Muçi iyi değil, Muçi bozuk, Muçi istenileni veremiyor, Muçi'yi devre arasında göndersinler gibi böyle yorumlar yapılıyordu. Biz de yaptık ama bu kadar sert yapmadık. Baktığın zaman diyordu ki yani bu Muçi'ye ne oldu? İşte o Muçi de Fatih Tekke bir şey gördü ki üzerinde ısrar etti ve yanılmadı. Yanılmadı. Bence Benjamin konusunda da yanılmayacağını tahmin ediyorum. Ama Benjamin henüz daha doksan dakikaya yayılacak enerjisini, gücünü ve özgüvenini bulmamış durumda.
Evet.
Haliyle o Muçi kalktı geldi seni üç maçtır sırtladı götürüyor. Şimdi kiralık oynadığı takıma karşı forma giyecek. Onun için bana göre çok önemli bir maç. Yani Muçi açısından çok önemli bir maç.
Kesinlikle.
Beşiktaş'ta istenmeyen adam Beşiktaş'a karşı oynayacak. Burada benim Trabzonspor yönetimine sesleneceğim şu olabilir. Muçi'nin bonservisi için başladılar mı bilmiyorum ama bonservis için görüşmelere başlasınlar. Hatta bu maçtan önce başlasınlar. Orta yol bulunup Muçi'yi takıma kazandırmak lazım. Onana için ne olur bilemiyorum. Onana'nın Manchester United'da durumu biraz daha farklı. Her şeyin hayırlısı olsun diyoruz. Ardından kaleci Onur Alp'a çevik kanada sık sık şey vermek lazım. Eldivenleri vermek lazım.
Evet.
Özellikle kupa maçlarında. O da kendisine ilk maçta özgüvenini verdi. Zaten iyi kaleci olduğunu biliyoruz. İzmir'den beri
Vanspor maçında da çok güzel kurtarışları vardı onun.
Evet, yani İzmir'den beri takip ettiğimiz bir kaleci. Bu yüzden Onur Alp'a da o güvende, güven konusunda sonsuz güvenimiz var. Ahmet Yıldırım da aynı şekilde. Arkadan Gelen şu anda U on dokuzdaki kaleci Erol da aynı şekilde. Bu yüzden kalecide bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Zaten kaleci antrenörlerine Metin Aktaş'a destek olsun diye U on dokuzun kaleci antrenörü, yani Onur Çevikkan'ı, Ahmet'i ve Erol'u yakından tanıyan Ahmet Başkır. Kaleci antrenörü Ahmet Başkır da ekibe eklendi. Bu da güzel. O çocukları iyi tanıyor kendisi. İyi de bir kaleci antrenörüdür. Bu yüzden Trabzonspor'da tırmanış zirveye doğru devam edecek.
Evet.
E, yeter ki bu taraftar takımına sahip çıkmayı bırakmasın, ona olan güvenini terk etmesin.
Abi peki şampiyonluk konusunda ne düşünüyorsun?
Göztepe maçına kadar hep tereddütlüydüm ama Göztepe maçından sonra ben yazımda da yazdım işte, İzmir'in dağlarında çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açtı yazımız Haber Anlık'ta. Orada da belirttiğim gibi, hatta şurada görürsem okumak da istiyorum ama bu arada programdan önce bir programdan önce telefonu kırmıştım.
Evet.
Kazayla bu programda da gözlüğü kırdık. Telefonu yeniledik. Bakalım gözlüğü ne zaman yenileriz. Bak en son cümlemde şunu kullanmışız. Onu okumak istiyorum. Göztepe'nin uzatmaların son dakikasında bu geceki iyi isimlerinden olan Heliton'un vurduğu nefis kafanın yan direkten geri dönmesi, bak uzatmanın son dakikasında yan direkten geri dönmesi bana göre sahadan gayrip ayrılan Trabzonspor'un artık bu ligde şampiyon adaylarından biri olduğunun ıslak imzalı resmi belgesidir diye bitirdim.
Evet.
Bana göre artık Trabzonspor şampiyonluk adayı. Bunu çıkıp Başkan Ertuğrul Doğan ve Teknik direktör Fatih Tekke çıkacak diyecek. Diyecek ki biz şampiyonluğu oynuyoruz, şampiyonluğun adayıyız. Bitti. Sen demezsen bunu, demezsen bunu, ha bunların niyeti yok derler.
Evet.
Gelir orta hakem sana böyle rahat rahat düdük çalar. Şampiyonluğu oynuyoruz kardeşim. Şampiyonluğun en büyük adayıyız. Şampiyonluğu oynuyoruz. Bunu yapacakları açıklama da ya bu hafta, bana göre bu hafta içi yapmazlarsa da iyi bitecek olan, iyi sonuçla bitebilecek olan Beşiktaş maçı sonrasında hemen bu açıklamanın yapılması lazım. Bana göre bu hafta yapılması lazım. Fatih Tekke'nin bu hafta içinde yapabileceği bir basın toplantısı ya da tesislerde, idmanda yapabileceği basına karşı bir konuşmada bunu kullanmaları lazım. Ertuğrul Doğan'ın da, Sayın Başkan'ın da çıkıp bu konuda bunu açıklaması lazım. Zaten ayın on üçünde kongre var. on üç Aralık'ta, yani maçtan önce belki de o gün böyle bir açıklama yapılabilir. Trabzonspor camiası şampiyonluğa oynuyoruz açıklamasını artık yapması lazım.
Peki abi devre arasında yapılması gereken veya yapılacak transferler hakkında ne düşünüyorsun?
Devre arasında şimdi tabii Nwakaeme'nin sakatlığı aşılmak üzere. Yani ikinci yarı Nwakaeme sana iş yapar. Yarım saat, kırk beş dakika yapar. Ama Visca'nın bu yaştan sonra ayağının biraz sıkıntılı olacağını düşünüyorum. Eğer Visca yetişmezse ben Visca'nın yerinde olsam zaten parasını alacak oynasa da oynaması da. Sezon sonu Başakşehir'le konuşurum. Başakşehir ve Trabzonspor'u karşı karşıya getir bir jübile maçı yaparım. Özel bir maç. Yani bunu Visca hak ediyor. Visca karakteriyle, beyefendiliğiyle Trabzonspor'a şampiyonluk yarışında ve kaybedilen Covid on dokuz döneminde, Covid on dokuzun özellikle neden olduğu o şampiyonluğun kaybedildiği o dönemlerde de Visca Trabzonspor'a çok şeyler verdi. Bu yüzden Visca'ya sezon sonunda devam etmeyecekse, çünkü yaş geldi, ayak kırıklıktan çıkacak, e, etmeyecekse Başakşehir'le karşılıklı Trabzonspor'un güzel bir jübile maçı yapması lazım ve Visca'yı güzel bir jübileyle uğurlaması lazım diye düşünüyorum. Oynama kararı devam etmeyecekse. Transferde baktığın zaman Trabzonspor'un kesinlikle transfer yapacağını biliyorum. Ama bu bir mi iki mi olur, bana göre iki olacak diye düşünüyorum. Çünkü eğer şampiyonluk yarışında ben de varım diyorsan, ben de varım diyorsan Trabzonspor'un en az iki adamı bu takımını katacağından eminim. Bunların en önemlilerinden biri, baktığın zaman evet orta sahada iyi adamlar var. Bizim en büyük eksiklerimizden biri Söyle, bravo.
Kanatlar bence.
Kanatlar. İşte Trabzonspor'un bir Necdet'i yok. Bir Ali Kemal Denizcisi yok. Bir İhsan Sakaloğlu yok. Bir İskender Günen yok. Bir Yattara yok. Bir Hami Mandıralı yok. Yani şunu söylüyorum. Sağ ve sol kanatta bireyselde adam eksiltecek, topu sıfıra getirip offside'i kesip Onuachu'nun kafasıyla buluşturacak adam yok. Şu anda Nwakaeme var. O da sakat olduğu için söylüyorum. Bunu yapan takımda sadece Nwakaeme var. Ben Olaigbe'yi, Kazem'i biraz şeye benzetiyorum. Bal arısına. Yani bal arıları böyle vız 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 yapar. Bir bakarsın bal yok. Şimdi Olaigbe de devamlı arı gibi çalışıyor. Kraliçe arıya, kovandaki kraliçe arıya bal getirmek için, ona şirin görükmek için çalışıyor ama balı getiremiyor. Çalışıyor. Çiçekten çiçeğe konuyor. Kokluyor çiçekleri, direkleri, kalecinin kucaklarını falan. Bal arılığı görevini yapıyor Kazem Olaigbe. Ama dediğimiz gibi balı üretemiyor. Bu yüzden Kazem bugüne kadar geldiğinden beri çok o istenilen katkıyı sağlayamadı. Ama sağlayacak. O da bana göre Muçi gibi bir uyum süreci geçiriyor. Muçi onu aştı. Bana göre Olaigbe de, Kazem Olaigbe de e, aşacak. Benjamin'in aşmasını bekliyorum. Çünkü Benjamin'in de o aşma seviyesine gelmedi. Sakatlıktan çıkmış bir oyuncu. O da açarsa takıma yeni bir transfer gibi olmuş olacak. Ne olabilir? Evet. Mutlaka ve mutlaka Augusto da oynuyor kenarda. Ama bireyselde dediğim gibi birebir de topla çalım atabilecek, dar alanda altı pasın içerisinde ve kanatlarda oyuncuyu, rakip oyuncuyu geçip rakibi eksiltip gerekirse kalenin içine bile kadar inecek bireysel kabiliyeti yüksek kanat oyuncuları lazım.
E, özellikle o konuda sen de e, bir eleştiride bulunmuştun Olaigbe'de dikine oynama konusunda.
Evet.
Onda bir problem var. Olaigbe daha çok dikine değil de daha yan sağa sola topu çekiyor.
Olaigbe biraz böyle Olaigbe böyle bizde zana deriz. Yani yengeç gibi böyle yan yan gidiyor.
Evet.
Biz zana deriz onu. Yengeç gibi yan yan gidiyor. Yani o Olaigbe diyor, yan yan gitmeyi topla beraber dikine dribling yaparak değerlendirmeye başlarsa bana göre biraz daha o beklediği golü bulmaya çalışacak. Çünkü bu maçta yakalıyordu az kalsın yine. Her maçta bir tane gole çok yaklaştığı an oluyor.
Evet.
Olmaya, olmuyor değil ama bana göre Trabzonspor'un devre arasında yine stoper mevkiine takviye için, defans bloğuna takviye için bu sağ bek olabilir, sol bek olabilir, stoper olabilir, sağda solda oynayabilecek, stoperde oynayabilecek joker bir defans oyuncusu olabilir. Bir tane o tarz bir oyuncuya, bir de kanada adam eksiltecek bir hücum oyuncusuna, iki tane adama ihtiyacı var.
Evet. Abi son olarak Göztepe maçında e, Muçi'yi konuştuk. Muçi ile alakalı şöyle bir şey dikkatimi çekti. Geçen program hatırlıyorsan e, gol sevinci hakkında bir durumu konuşmuştuk. Muçi'nin işte Gol attıktan sonra sevinmemesi. Sen bu konu, bu konu hakkında yorumlar yapmıştın.
Güzel bir soru.
Bazı futbolcular böyledir, örnekleri saymıştın.
Evet, evet.
Göztepe maçında sevindi abi.
Bunu söyleyeyim. Buna yani alçak gönüllülük yapmayayım ama ben bu konuyu hocalarla görüştüm. Yardımcı hocalarla görüştüm bu konuyu. Görüştüm, mesaj attım. Kimiyle telefonda konuştum. Kimiyle de mesaj attım. Bir yerde de yazdım herhalde. Trabzonspor seyircisi şunu istiyor. Gol atan oyuncu tellere koşsun abi.
Evet.
O heyecanı yaşayalım. Gol diye ayağa fırlayıp da oyuncunun sevinmediğini görünce hemen insanlarda şüphe oluyor. Lan VAR'a mı gidiyoruz acaba? Var mı var? Offside mi var? Faul mü var? Hoca var mı çaldı? Niye sevinmiyor bu oyuncu diyor. Sevincinin sesi kısılıyor ve sevinci kursağında kalıp havadan yere tribünde oturuyor koltuğuna. Şimdi onu yaşamaması için dedik. Muçi gol attıktan sonra en azından sevincini göstersin kardeşim. Oraya buraya sağa sola nereye istiyorsa bir e, sevincini göstererek koşsun. İnsanlar gol olduğunu anlasın hiç olmasa da sevinçleri yarım kalmasın dedik. Onu da yaptı.
Göztepe maçında taraftar
Söylediler herhalde Muçi'ye. Söylemişler diye biliyorum. O da yaptı. İki golde de yine o alışkanlığı olmayan şeyi zorlandı olsa sevinerek kutladı.
Evet.
Trabzonspor'a bana göre sezonun Fener, Beşiktaş, Galatasaray bile hikaye en zor deplasmanından galibiyet dönmesi, galibiyetle dönmesi bana göre Bordo Mavilerin Beşiktaş maçı, maçı gibi önemli bir maç öncesindeki en önemli fotoğraflarından biriydi. Bu yüzden şimdi gözler pazar gününe dönüyor artık.
Evet, pazar günkü Beşiktaş maçında gözler bakalım inşallah.
Evet. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Bugün biletler satışa çıkmış olması lazım. Herkes bugün biletlerin bitmiş olması lazım. Bitecek de bana. Belki de bitmiştir biz program yaparken. Bu yüzden bu salı gününde bu işi halletmeleri lazım. O yüzden bu işi çarşambaya bırakmamaları gerekiyor. Sonra bu sefer e, gelmeyenler biletlerini gönderme, işte ne diyorlar onu, aktarma mı yapıyorlar, ona başlayacaklar.
Transfer.
Bu yüzden bilet almak isteyenler bugün acele etsinler. Belki de bitmiştir, bilmiyorum, konuşuyoruz burada ama.
Evet abi. Olabilir, olabilir. Şu an bitmiş bile olabilir.
Evet, evet.
Değerli yorumlar için çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Bir Bitiş Düdüğü programının daha sonuna geldik. Evet, bir Bitiş Düdüğü programının daha sonuna geldik. Her hafta Salı günü saat on altı otuzda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Ben Yusuf İslam Sağlam. Sizlere iyi haftalar diliyorum.
İyi haftalar.